Gözlerini kapattığında, kalbinin derinliklerinde yankılanan bir ses vardı. Sessizlik içindeki o ses, Zehra'ya artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını fısıldıyordu. Kalbinin çırpınışı, aklındaki kararsızlığın yansımasıydı. Ancak bu kez, kaçmak yerine yüzleşmeye karar vermişti. Zehra, sabahın ilk ışıklarıyla birlikte aynaya baktı. Gözlerinde tanıdığı ama uzun süredir görmediği bir kararlılık vardı. Artık yalnızca yaşamak değil, yaşadığı hayatı anlamlandırmak istiyordu. Gözleri dolu dolu olsa da, yüzündeki ifade netti. Evin sessizliği, içinde büyüyen fırtınayı bastıramıyordu. Her köşe, her eşya, bir zamanlar yaşanan duyguların sessiz tanığı gibiydi. Ama şimdi bu anılarla barışma vakti gelmişti. Çünkü geçmişten kaçmak, geleceği inşa etmeyi engelliyordu. Bir fincan çayın buğusunda kendi nefesini izledi. Bu sıradan an bile, yeniden başlamanın bir işaretiydi. Hayatın küçük detaylarında saklıydı umut. Ve o umut, Zehra'nın yüreğine kök salmaya başlamıştı. Kapıdan çıktığında rüzgar yüzüne hafifçe dokundu. Sanki evren bile onun yeniden doğuşunu kutluyordu. Attığı her adım, içindeki yükü biraz daha hafifletiyordu. Çünkü artık ne taşıdığı acılar ne de kırgınlıklar onu durdurabiliyordu. Yol boyunca tanıdık sokaklar onu geçmişe götürdü. Ama bu kez hatıralar can yakıcı değil, öğreticiydi. Her bir adım, kendine doğru bir yolculuktu. Kendine verdiği en büyük sözlerden biriydi bu, artık hiçbir şeyden korkmamak. Eski dostlarla karşılaştı, eski anılarla yüzleşti. Ama bu kez gözlerinde suçluluk değil, dinginlik vardı. Çünkü affetmenin önce kendini özgür bırakmak olduğunu öğrenmişti. Bu özgürlük, ruhunun en derinlerinde yankılanıyordu. Bir parkın bankına oturup etrafı izledi. O an fark etti ki, hayat her gün yeniden yazılıyordu. Ve o da artık kendi hikayesinin yazarıydı. Geçmişin gölgesinden çıkıp ışığa yürümeye kararlıydı. Telefonuna gelen bir mesaj, içini ısıttı. Belki bir özür, belki de içten gelen bir, nasılsın? Küçük bir mesaj bile büyük yaralara merhem olabiliyordu. İnsan kalbi böyleydi işte, küçücük bir iyilikte bile iyileşmeyi buluyordu. Akşam olurken gökyüzü kızıla döndü. Gökyüzüne baktı ve içinden, her şeyin bir zamanı var, diye geçirdi.
O zaman şimdi gelmişti. Kendini affetme, kendini sevme ve kendiyle barışma zamanı. Gecenin sessizliğinde, odasında yalnız başına otururken hayatı düşünüyordu. Zorluklar, kırgınlıklar ve umutlar, hepsi bir bütün oluşturuyordu. Ve o bütün, Zehra'yı bugün olduğu kadın yapıyordu. Kendine dürüst olmaya başladığında, dünyası değişti. Maskeler düştü, yaralar açıldı ama aynı zamanda kalbi şefkatle doldu. Çünkü en çok kendine karşı merhametli olmayı öğrenmişti. Hayat ona her zaman kolay davranmamıştı. Ama o artık zorlukları şikayet değil, dönüşüm olarak görüyordu. Her acı, ona bir şey öğretmişti. Ve şimdi, öğrendikleriyle yeni bir sayfa açmaya hazırdı. Gece boyunca yazdı. Kendi hikayesini, duygularını, düşlerini, kelimeler aktıkça içi hafifliyordu. Yazmak, onun için bir terapiydi. Her cümle, içindeki zincirleri biraz daha gevşetiyordu. Sabah olduğunda içi huzurla doluydu. Artık hiçbir şeyden saklanmıyordu. Kendini olduğu gibi kabul etmişti. Ve bu kabul, onun en büyük zaferiydi. İçindeki çocuğa sarıldı. Onu yıllarca ihmal etmiş, susturmuştu. Ama şimdi onunla barışmıştı. Gözyaşlarıyla değil, tebessümle. Yeni bir gün, yeni bir umut, yeni bir Zehra vardı artık. Geçmişin yükü değil, geleceğin heyecanı vardı yüreğinde. Ve bu heyecan, onu hayata daha sıkı bağlamıştı. Yalnızlığından güç almayı öğrenmişti. Sessizlikte kendini bulmuş, karanlıkta ışığını keşfetmişti. Çünkü en büyük aydınlık, insanın kendi içindeydi. Zehra artık biliyordu, değişim bir anda olmazdı, ama bir adımla başlardı. Ve o ilk adımı atmıştı. Şimdi sıra yürümekteydi. Cesaretle, sevgiyle, kendine inançla.